Evet sevgili zula severler, videoma hoş geldiniz. Yeni bir video ile beraberiz. Evet sevgili zula severler, bu videoyu ranklar sıfırlanmadan önce çekmiştim. Rank sisteminin bozuk olduğunun bir kanıtı bu. Videoda bunu göreceksiniz ve sonrasında da Fatih kasalarını biriktirdik. O kasaların açılımını yapacağız ve Kar doksan sekize de artı beş deneyeceğiz. Zula artık şu rank sistemini bir düzelt. Rekabetçi anlamında eşit bir oyun oynayalım. Ben rankıma göre rakip ve takımımda benim rankımda olmasını istiyorum. Ya da en düşük iki rank düşük gelsin. O da kabuldür. Ama üç dört rank düşük geliyor. Gerçekten oyun anlamında iyi şeyler olmuyor. Bu videoda da zaten bunu görmüş olacaksınız. Umarım bu sistemi düzenlersiniz. O zaman videomuza geçelim. Hadi bakalım. Okay, let's go. Evet chat, videoya geçmeden önce videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kırmızı lazerim yoktu diyorum. Transform kırmızı lazer gelmiş. Çok ses çıkartıyor ama biliyorsunuz ki kırmızı lazeri bayağı kullanıyorum. İşlevi benim için önemli. Yani idarelik artık kullanacağım böyle ya. Çok ses çıkartıyor ama.
Patlat.
Aa, ranklara bak. Ranklara bak. Çıldırmayalım mı chat? Ya bronzla gümüş niye veriyor anlamıyorum kardeşim ya. Bronzla gümüş niye veriyorsun? Bizim adam ne yapıyor lan?
Bomba kuruldu.
Orada biri daha var bence. Aa yok lan kimse.
İki kişi.
İki.
Gladio kazandı.
Helal. Kolay maç ya bu. Chat kolay bir maç olacak.
Bombayı kur ve patlat.
Bizim takım böyle, karşı takım da yani bilmiyor adam ne biçim koşuyordu gördünüz yani. Şu rank sistemi bir değişmedi gitti chat ya. Ustayız. Gelen takımlara bakın. Oo. Kardeşim ne bu asabiyet? Sorabilir miyim ne bu asabiyet? Bir daha çık.
İki kişi.
Öldü. Orada birim var chat, bana mı öyle geliyor? Aha.
Üç kişi.
Kardeşim görüşürüz. Kendine iyi bak.
Bomba kuruldu. Gladio kazandı.
Yat aşağı yeğenim. Hadi bakalım köyünüze. altıya sıfır gidiyoruz.
Bombayı kur ve patlat.
Bakalım kaç K D ile oynayacağız bu maçta, merak ediyorum. Karşı takım çok kolay çünkü chat. Böyle bir rank sistemi getirdiğine göre bayağı bir kolay bir maç geçeceğe benziyor. Şu bir. Şuradan ne gelecek? Gelmedi. Hmm, tamirdeymiş.
Gladio kazandı.
üç sıfır oldu lan. Dünyanın en hızlı maçı oluyor galiba. Aha, sis falan atıyorlar. bir
İki kişi.
iki. Kardeşim biraz daha pratik yapın. Geriye geçeceğim. Mid'de adam var. Karanlık geldi. Öldü. Bir tane daha var. Öldün, çık. Bomba bekliyorum. Bir tane de ben atayım.
Bomba kuruldu. İki kişi.
Ne yapıyorsun lan değişik? Mikrofonla ne oluyor lan?
Üç kişi.
Alırım anahtarını.
Gladio kazandı.
Yeğenim hadi bakalım. Şu an on üç K D ile oynuyoruz chat. Ve maç beş bir.
Bombayı kur ve patlat.
Ölmemem gerekiyor ya. Geri kaçıyorum yine. Görüşürüz kardeşim. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Burada bak.
İki kişi.
Gördüm ki seni de.
Bomba kuruldu. Üç kişi.
Ne yapıyorsun yeğenim?
Gladio kazandı.
Blox. on altı K D oldu chat.
Bombayı kur ve patlat.
Devam, devam. Bir kere bile ölmememiz gerekiyor.
Yine atlar mı ki kırık? Aa, kötü oldu bu. Kötü oldu, sinirlendiler. Ben sana yardıma geleyim kardeşim de.
İki kişi. Üç kişi. Gladio kazandı.
Kardeşim mikrofonu bir kapatırsan iyi olur.
Bombayı kur ve patlat.
Kapatacaksın mı? Chat kafayı yiyorum ya. Acaba ses gelip gelmediğini bilmiyorum ki. Orada daha var chat bu arada. O bomba fazlaydı. Fazla yenmiş bir bombaydı o. Kardeşim kolay gelsin sana.
İki kişi.
Alırım anahtarını.
Gladio kazandı.
İndim. Hadi bakalım.
Devre.
yirmi bir K D oldu chat.
Roller değişiyor.
Hatta asisti de say. yirmi iki K D ile oynadık.
Bomba bölgelerini koru.
Güzel, böyle devam. iki round kaldı. Biraz sıkalım dişimizi chat. Chat bir tane A plant var.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Şşş.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Ne oldu lan? He?
Bomba bölgelerini koru.
Ne oldu lan? Az önce oyun nasıl kastı bir görseniz.
İki kişi.
Chat!
Üç kişi.
Benim ölmemem gerekiyor şu anda.
Uzuna bomba attı. Bizim adam ölsün. Bizim, bizim adam ölsün. <laughs>
Gladio kazandı.
Chat yirmi altı K D ile oynadık.
Maçı kazandın.
Alırım anahtarını. Yenim. Ben dedim rakip kolay geldi ama chat. Gerçekten rakip kolay geldi. Çünkü rank sistemi oturmamış. Benim takım usta, karşı takım usta olması gerekiyor mantıken. En düşük hani böyle ustanın yanı elit versin. En düşük mesela bir kademe düşük verebilsin. Oyuncu yoksa. Ama böyle bronz gümüş verdiği zaman böyle oluyor. yirmi altı K D ile oyun bitiriyoruz. Fatih kasamızı da aldık yenim. Şöyle bakalım. Toplamda da üç tane Fatih kasamız olmuş oldu. yirmi beş kill. Bir ölme bir asist. O bir star, o bir M V P. Onun adı D J Martin Balboa. Hadi bakalım. Evet chat. Şu anda yedi tane Fatih kasamız oldu. on bir tane kazanan rekabet kasalarından oldu. Şu anda saat dört kırk dört. Yani gece yayını kapattım. Direkt videoya geçiş yaptım. Şu kasaları açalım. Hızlı bir şekilde. beş vermeye devam ediyor. on verdi. yirmi beş verdi. Ve beş verdi. Şunları seri bir şekilde açıyorum. Evet chat, üç bin iki yüz on beş demirimiz, altı yüz on dört krom, altı yüz iki titanyum ve bin altı yüz on yedi de kobaltımız oldu. yedi tane Fatih kasamız var. Bunları da açalım. Güzel bir Z P verirse güzel olur. beş bin X P ile başladı. yedi bin beş yüz X P ile devam etti. otuz beş K zula parası. yirmi bin X P. Bir adet kuantum. beş bin X P ve elli bin de zula parası. Güzel oldu. Yani seksen beş K zula paramız oldu. Bir adet de kuantum. İnşallah kuantum güzel bir silah gelir. Ulan ne var bu matabada ya? Yine matabaya geldi chat. Kar doksan sekize beş bin demir istiyor. Aslında basarız lan biz buna. Şöyle bir materyal diyelim. Satın al diyelim. Bakalım basabileceğiz mi? Umarım artı beş olur Kar doksan sekiz. <laughs> Harcadığımız Z P. Bu arada Zula Pass'tan gelen Z P'leri de bu sefer harcayacağım. Harcamayacağım demiştim ama chat harcıyorum. Kar doksan sekizin çünkü artı beş olmasını istiyorum. Şöyle bir gelelim. E, nişancı diyelim. Yükselt diyelim. Tam tamına yetiyor. Kayıp azaltıcımız yok. Bu kötü oldu. Şöyle yapalım. Bir hayır, bir evet. Ve artı beş oldu.
Chat! Kar doksan sekizimiz artı beş oldu. Hesap günden güne gelişiyor. Şu an elimizde yüz K Zula parası kaldı. Yani ben Zula Pass'tan gelen üç yüz K'ya harcamayacağım demiştim. Yani üç yüz K limit koymuştum. Ama iki yüz K oradan aşırdım chat. Ama sizin için yani bu hesap sonuç olarak gelişiyor. iki yüz K'yı oraya yerine koyarım ben, merak etmeyin. Videom hoşunuza gittiyse ve kanalım ilginizi çektiyse videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda, yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.